Şimdi dinle. Şimdi atıp tutma lan.
Yeah.
Stalker olduk lan biz de.
2013. Okay. Böyle olmuyorsa alıp içinde dene. Amcık merakınızdan dolayı sanat içindi deme. Beni sarıp ikinci kere dinlemeyin boş yere. Tek anladığınız konu ganja sarıp içildi gene. O kadar zahmet etme fazla kafan karışmasın. En başından yanlıştı lan kargaşayla kapışması. Doğunca sorun oldu kavgaların yatışması. Seni ilk gördüğümde baban çıktı aile çatışması. Böyle gömerim ben mezar taşın dikildi. Hala sende büyük Roma krallığın esinti bir hale düştü. Yalan dolan uykulardan uyan, sana da bir şey diyeceğim bebe. Sezar tacı sikildi. Çakal sürüsü toplanmış yer altında katledin. Bence çıktım karşılarına yer altında park edip. Hazırdı girdiğimde sıktı elde panteni. Sağ elin yanında olsun siktim pembe panteri.
Hip hop sıfır noktası, sen de orada doğ. Türkçe rapin hali susuz bir orta doğu. Bize yetişmek için önünde var bir tonla yolun. Hip hop fırtınaysa pancım tornado. Daha da gerildin biraz, panik arttırın. İyi oldu sitelerde tiraj, pasif arttırın. Geçmiş fazla deşme, hip hopta mazi kanlıdır. Ben Hitler'im burada, hip hopta nazi kampıdır. Elinde boş sigara, kuru sandı salak, evet aradığım benim velet ulu pancı basan. Hip hop Avrupa'ydı, sen de Bizans surları. Bense o surlara rhyme döşen Ulubatlı Hasan. Alışmışsın ortamında sen sürekli eğil. Sikten tayfan yanında pek yürekli değil. Bu kadar kişnemenin anlamı ne, sen yürek mi değil? Pancım Einstein'dır, seninkisi tek hücreli beyin.
Dediler yavşan biri sağa sola fazla laf atıyor. Stalker. Fazla kişneme lan piç.